Evet arkadaşlar, kusura bakmayın az önceki video yarıda kaldı ama yani öyle bir yerde kaldı ki çok önemli bir yerde kaldı. O yüzden hemen ardından devam ediyorum. Demiştim ki en son belki severek ayrıldınız, uzaklara gittiniz, terk edildiniz ya da siz ayrıldınız vesaire demiştim hatırlarsanız. Ve arkadaşlar hiç ummadığınız bir anda karşınıza birisi çıkacak sizin. Bu kişi evleneceğiniz kişi olabilir. Bakın değnek dörtlüsü çıkmış, birliktesiniz, bir ev, evlilik var yani. Kapınıza bir evlilik dayanıyor artık hayatınızda. Ve bu kişi sizin ruh eşiniz olabilir arkadaşlar. Belki çok istediğiniz bir kişi, hayatınızda olmasını istiyorsunuz ama bir türlü olmuyor. Belki bu kişi olacak. Evet, çok güzel geldi. Bakın tekrar gösteriyorum kartlarımı. Yani umarım olur. Yani neden olmasın ki? Biz pozitif enerjilerimizi yollayalım. Yakılan bir enerji var demiştim. Yeni bir ilişki bitmiş demiştim. Siz üzülüyorsunuz. Elinizden geleni yaptığınız halde yalnız kaldığınız için. Artık yani ne yapacağınızı şaşırmışsınız demiştim. Hani artık hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Ben elimden geleni yaptım. Nadasa bıraktım artık her şeyi. Yani bıraktım. Yoluna bıraktım diyorsunuz demiştim. Severek ayrılmışsınız demiştim. Uzaklık girmiş araya ya da demiştim. Ama yeni bir aşk geliyor arkadaşlar. Ve son kartım birliktelik. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel geldi. Umarım Kasım ayı bu an itibariyle hepinize uğur getirir. Hoşça kalın.